Kapat üzerini, sar gizli kalsın. Zahmet edip boşa ilaç arama, fark eden olmasın. Dur, gizli kalsın. Yaradanım hoş yaratmış cismini, gönlümün köşküne astım resmini, sayıkladım, duydun yarın ismini, Allah'ın seversen sır gizli kalsın.
Yağmur yağmur boran olun,
Sevdiğimi söyle durma koş götür.
akar can
Mektup yazamadım zarfı boş götür. Gözlerimden iki damla yaş götür, yalvarırım ona ver gizli kalsın.
da can cananı bulur.
<laughs> Allah Allah. Sevdasını çektim, ele demedim, bülbüle demedim, güle demedim.
Sine
Kalbimde sakladım ele demedim. Bırak gönlümdeki yar gizli kalsın. Eminoğlu sevda yaşadım serde, can dayanmaz aşk denilen bu derde. Yalvarır sorarsa sana mezarı nerede? Onu da söyleme be. Yer gizli kalsın. Yer gizli kalsın.
Dil gizli gizli,
Eminoğlu'nu alkışlar. Alkışlar Eminoğlu'na.
dil gizli gizli.
Vay vay vay. Eyvallah.